Gizemli mesajlar, dilsiz çığlıklar, ruhumuzun gizli istekleri. Bir ben vardır bende, benden içeri. Yunus Emre'ninde söylediği gibi içinde bir sen vardır senden içeri. Aynaya baktığında, kendinle konuştuğunda, kendini yargılayan, seven, azarlayan, öğüt veren o kim? Sen, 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 sana bakan kim? Gizlice kendini düşünen, senin isteklerine hitap eden bir sen daha vardır içinde. O senin ifadelerinle, özlemlerinle ve düşüncelerinle beslenir. Örneğin eğer çok yorgunsan ve artık durmak istiyor, yollarda olmak yerine topraklanıp kök salmak ve yerinde oturmak istiyorsan, ifadelerine dikkat et. Yürüyemeyecek hale gelebilirsin veya genç kalmak, çabuk yaşlanmamak isteyip ben nine veya dede olmak istemiyorum gibi bir ifade kullanıyorsan dikkat et, çocukların sana torun vermeyebilir. İfadelerin kaderin olursa sakın şaşma. Ne dediğinin, ne istediğinin bilincinde ol. Çünkü seni ciddiye alan bir sen var içinde. Burada bu konuyla ilgili kendim bizzat şahit olduğum yaşanmış bir hikaye anlatacağım. Bu hikayeyi ilk defa burada anlatacağım. Göçmen tiyatrosu açtığım yıllarda bu gibi düşünceler besleyen Çinli bir hanım vardı. Kurduğum tiyatroda onu işe almıştım. Çok güzel dans ediyordu. Tek istediği çocuğu ile evinde oturmak, tiyatroda oynamak, sessiz sakin hayatını ailesiyle evinde sürdürmekti.
Kocası Almandı ve onun tam aksine oradan oraya uzak ülkelere gitmeyi, seyahat etmeyi çok seviyordu. İşi gereği gittiği yerlere onu ve çocuğunu her yıl iki üç defa peşinden sürüklerdi. Çin'den Amerika'ya, Karayip Adaları, İspanya, Endonezya, gezmedikleri yer yoktu. Çocuğu küçüktü ve bu yüzden de o devamlı seyahat istemiyordu. Fakat kocası onu dinlemiyordu. İş gereği gittiği ülkelere ailesini de sürüklüyordu. Bu yüzden provaların çoğu o olmadan geçerdi. Ve o tekrar hamile kaldı. Tiyatroya veda etti. İkinci çocuk doğarsa artık huzura kavuşacağını düşlemeye başlamıştı. Ama olmadı. İçindeki gizli isteği, ülkede kalmak, durduğu yerde oturma dileği ile iki çocukla tatillere zorlanma, otellerde sürünme korkusu onun içindeki gizli görevli şahsını harekete geçirdi. Ve o bebeğini doğurduktan on beş dakika içinde onu kaybetti. Ardından kocası onu terk etti ve o aynı yıl içinde büyük bir trafik kazası geçirdi ve boynundan aşağı felç oldu. Kocası ilk çocuğunu da elinden aldı ve o şu an sessiz, sakin, konuşma yetisini dahi yarı yarıya kaybetmiş bir biçimde tekerlekli sandalyede yirmi dört saat ona bakan bir bakıcı ile hayatını sürdürmekte. Burada iki şeye dikkat etmemiz gerektiğini belirtmem gerek. Bu arkadaşın içindeki dilek ile ailesinin, hatta doğumdan on beş dakika sonra onu terk eden bebeğinin içindeki gizli güç. Bebek annesinin felçli olup ona bakamayacağını bilmiş olup bu yüzden gitmiş olabilir mi? Ya kocası, karısının felçli olacağını hissederek çok sevdiği seyahatlere artık gidemeyeceğini, ona bakmak zorunda kalacağını hissederek önceden onu terk etmiş olabilir mi? Ya o sevgili oyuncum, kendisi gizlice düşlediği sakin hayata kavuşamadı mı? Nasıl gerçekleştiğine bakmadan her duyguyu, düşünceyi ciddiye alan içindeki o gizli şahıs bu gizli dileğini gerçekleştirmiş olabilir mi?
Ben buradan bir ders çıkarmak için örnek olarak çok sevdiğim oyuncumun hayatına baktım. Siz de örnek olarak başkalarının yaşadıkları hayattan gizli dileklerinden ders çıkararak düşünce, ifade ve duygularınıza dikkat ederek hayatınızı şifalandırabilirsiniz. Bu gibi hazin olayların altında hep değişiklik isteği vardır. Bunu böyle, o istemiş olamaz dediğiniz her kötü olayın altında. Oysa değişmeyi istemek kötü değildir. Fakat bunu bilinç altına bırakmadan planlı, programlı, kendimiz bilinçle, bilinç altına olumlu bir biçimde aktarırsak bu dileğimizi iyi olaylar ile gerçekleştirerek yapar. Peki bunu nasıl yaparız? Anahtarımız farkındalık. Farkındalık burada da çok önemlidir. Biz dileklerimizin farkında olursak onu çekip çevirip düşlediğimiz hayata güzel yollardan ulaşabiliriz. Bunun için ifadelerinize dikkat edin. Söylediğin sözler kaderin olacaktır adlı videomda buna geniş kapsamlı yer vermiştim. Videonun linkini buraya ekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve uyanış sizin olsun. Hoşça kalın.